Wow is Bark. Vaus Bark. Abi kısa güzel video bakabilir misin?
Ha öyle Tunca. Konuştum ya.
Evet, yayını kapattın.
Aynen cumartesi günü topluyoruz.
Okey, süper.
Ama bu 3060 Ti'li kasa vardı ya hani sana toplayacağız dediğimiz. Onu başka bir YouTuber'a vereceklermiş ya. Sıkıntı olmaz değil mi?
Ha yok, hiç sıkıntı olmaz ya. Dert değil. Ne vereceklermiş onun yerine?
Abi onun yerine sana 1050 Ti'li bir kasa var işte, onu şey yapacaklar. Hani esprili olur diye senin 1050 Ti muhabbeti var ya, sıkıntı olmaz ya değil mi? 1050 Ti ama bak diğer tüm özellikleri fırlıyor yani, uçuyor.
Yani sen öyle diyorsan iyidir abi, ne diyeyim.
Sıkıntı yok. Süper, tamam, görüşürüz.
Okey.
Bu mu abi canavar?
Aynen bu.
Bayağı güzelmiş ha.
Normalde bizim Tuncay'a gidecekti ama ya Tuncay'a fazla oğlum, baksana yani 3060 Ti ile ne yapacak Tuncay yani?
Yani gidebilirim işte aslında ama...
Demek o YouTuber sendin.
Evet bendim. Ne olmuş? Sen de diğerleri gibisin. Benim önüme geçmek istiyorsun.
Ben sadece PC'mi istiyorum. Elimden almaya çalıştığım PC'yi.
Benim dışımda kimseye iyi PC toplanamaz. Anlıyor musun? Çünkü ben kalitenin bir numaralı adresiyim. <laughs> Demek sadece PC'ni istiyorsun ha?
Oh be.
Peki istediğin gibi olsun. Ama önce beni toplama düellosunda yenmen gerek.
Onunla yarışmam mümkün değil. O Enis Kirazoğlu. Efsanevi PC <laughs> toplayıcı. Şu ana kadar onlarca PC toplama videosu çekti. Onunla aynı ligde olmadığımız çok açık. Ama bu noktadan sonra vazgeçemem. Kazanmak için elimden geleni yapmalıyım. Peki. Teklifini kabul ediyorum.
O zaman düello zamanı.
Kurallar basit. Mağaza stoklarında olan parçalarla en iyi PC'yi toplayacaksınız. Benchmark testlerinde hangi PC'nin performansı daha yüksek çıkarsa kazanan o olur.
Dayı vallahi zor kurtuldum. Evo Moz kulak yalıyor. Allah Allah. Ne diyorsun ya?
Ben bir geliyorum.
1, 2, topla!
Allah
Kazanmak zorundayım.
Bakalım benim mega ultra PC toplama yeteneklerim karşısında ne yapacaksın?
Çok hızlılar. Takip edemiyorum bile.
Kahretsin. Çok fazla seçenek var.
Alo.
Benimki bitti bile.
Ben de bitirdim.
Bakalım neler toplamışsınız.
Efendim?
Bizim Discord'umuz bozulmuş. Çağrı Nuri de halletmeye çalışıyor.
Nasıl çözdün Nesrin?
Nasıl çözdünüz?
Sürekli kapat aç kapat aç yaptım. Discord'dan çıktım girdim çıktım girdim düzeldi. Timuçin abi de düzeltmiş.
Discord'da genel bir problem mi var yoksa sadece bizim Discord'da mı problem var peki?
Ha, başka Discord'a girmedim, geneldir.
Genel düzeldi.
Ha, düzeldi mi?
Aynen. Tamamdır, devam ki.
Valorant dereceli kapalı abi.
Oha! Bu imkansız. İkiniz de aynı sistemleri toplamışsınız.
Böyle PC toplamayı ne zaman öğrendi bu adam?
Sık rastlanmayan bir sonuç oldu. İkiniz de aynı sistemi topladınız. Ama ilk toplayan Enis olduğu için kazanan da o oldu. Topladığın PC senindir Enis.
Kaybettim. Hakkım olanı alamadım. Her şey bitti artık.
Toplama düellosunda karşıma çıkmakla büyük bir hata yaptın. Sadece %10'umu kullandım. Eğer tüm gücümle toplasaydım seni mahvederdim.
İstediğin kadar iyi PC toplayabilirsin. Hepsi senin olsun. Peki ya iyi bir arkadaş?
Aleykümselam.
İyi
Arkadaşlar saçma sapan başka chatlere gidip saçma sapan bir şeyler yazmayın. Selam göndermişler. Aleykümselam. Teşekkürler. Bokunu çıkartmayın lütfen, rica ediyorum. Teşekkürler.
bir arkadaşla toplayabilir misin?
Tunca dur. Haklısın. En başından beri haklıydın. O PC senindi. Onu senin elinden almamalıydım. Ve evet, iyi bir PC toplayabilirim. Ama senin gibi bir arkadaşı asla toplayamam. Bu PC artık senin. Sen kazandın.
Enis ve Tunca'dan da bu beklenirdi zaten. Harikasınız çocuklar.
Ekibe hoş geldin dostum. İşte oyunlarda bana eşlik edecek yeni PC'm.
Güzel.
Gigabyte Aorus Z590 Pro anakart. Gigabyte GeForce RTX 3060 Ti ekran kartı. Intel i5 11. nesil işlemci. 2 tane 8 GB Corsair Vengeance RAM. Seagate 1 TB FireCuda SSD ve Seagate 2 TB Barracuda hard disk.
Hangisi kurguydu diye sorarsan arada kalıyorum. Az önce izlediğimiz bir bu mu? Lan çağır gel kulağını yalayayım mı diye. Oğlum bak salak salak konuşmayın ya. Allah Allah. Hasta mı neydi ya? Tövbe.